Bu nasıl bir tecelli ya Rab?
Sultanımızın acısı dinmeden bize bıraktığı en büyük yadigardan da uzağa düştük.
Hele ne uzağa? Uzak da neymiş? Yok uzak.
Karatekin doğru der. Uzak yok. Ben her kıyısına sultanımızın kokusunu sindiği saraya son bir kez gidip Melek İsmail'i görmek isterim ağalar.
Olmaz. Yani o Gümüştekin'in sağ solu belli olmaz Mella Hazretleri.
Zaten edepten yana nasibi az Mella Hazretleri. Şimdi size bir şey der, bir şey derse biz...
Kim ne diyecek? Hele siz merak etmeyin. Derviş emmi, sen var git yoluna. Ben de peş sıra hemen arkandan gelirim. Sen merak etme. Ben o kem gözleri dürer, şer elleri kırarım. Siz kaygılanmayın.
Hayalim gerçek oldu Kaymaz. Koskoca Sultan Nurettin Zengi'nin tahtı Emir Gümüştekin'e nasip oldu.
Unutma ki Nurettin Zengi o tahtı bileğinin hakkıyla elde etti. Sense satın aldın.
Çok acelecisin Kaymaz.
Artık kudret sahibi adamsın. Hazinenin anahtarı da elinde. Bir sultan naibine verdiği sözü tutmak yaraşır.
Sözümün arkasındayım. Lakin henüz hazinenin durumunu
Benim bahanelere karnım tok Emir Gümüştekin. Desteğim karşılığında vaat ettiğin altınları bir an evvel Musul'a nakletmek isterim. Aksi
ne olur aksi halde?
halde Gökbörü'ye her şeyi anlatırım. Börü üzerinden düşürdüğün tuzağı, Eyyubilere düşman olsun diye ettiklerini, her şeyi, hem de her şeyi.
Senin istediğin olsun Kaymaz. Selefimin hazinelerini senden saklayacak değilim.
Ne iyi ettiniz de geldiniz Mella Hazretleri. Gece boyu öyle huzursuzdu ki. Nazar mı değdi bilmem ama bir dua buyurun. Belki ferahlar biraz.
Pek bir bitkin görünürsün kızım. Fırsat buldukça istirahat et. Ya Rab, ihsan ve kereminle bu yetim yavruyu ümmete hizmetkar kıl. Gönlüne babasının cihad aşkını yerleştir. Meydanlarımıza er, gönlümüze fer, ümmetimize server olsun. Amin. Bahtın açık olsun kızım. Ona iyi bak.
Gözünüz arkada kalmasın.
İşte reynin karşılığı.
İyi de bunları dikkat çekmeden nasıl çıkaracağız buradan?
Tertip hazır.
Kimi düşünürsün nakil işi için?
Böyle bir yükü taşımak için Gökbörü'den hala hamal mı bulunur?
Beni o deliyi öldürtmeye ant mı içtin sen? Ha?
İşin aslını bilmeyecek.
Ömer Mella Hazretleri.
Sarayda ne işiniz var? İsfahani'ye verdiğim emir size tebliğ edilmedi mi? İçeri girmeniz için kim yol verdi size?
Bu sarayı bize kapısız kılan Büyük Sultan Nurettin Zengi'nin ta kendisidir Emir Hazretleri. Hem ahaliyle vedalaşmak hem de sizi bizzat tebrik etmek istedim. Naipliğiniz hayırlı olsun.
Verdiğiniz reyi düşününce bu tebrikin samimi bir tebrik olduğunu zannetmiyorum.
Sizin hayrınız Sultan İsmail'in hayrıdır benim nazarımda. Dilerim Sultan Nurettin Zengi Hazretlerinin mirasına hakkıyla sahip çıkarsınız.
Biz de tam onu konuşuyorduk. Merhum sultanımızın hamiyetperverliği ve hayırhahlığını devam ettirmek ilk vazifemiz.
Eyle'ye gittiğimiz vakit duyduk, işittik ki Müslüman halk zulüm görmekte. Sahipsiz kalmışlar. Bu altınları da Eyle'de dara düşen Müslüman köylere dağıtmak için göndereceğiz.
Pek güzel düşünmüşsünüz. Allah mazlumlara kol kanat geren bu yüce devlete zeval getirmesin.
Amin, amin.
Müsaadenizle.
Bu adamın Şam'daki varlığına tahammül edemiyorum.
Şu tertipte bir terslik çıkmaz değil mi? He?
Tasa etme. Adamlarına Gökbörü'yü Eyle'den gelen Müslüman ahali olarak karşılamalarını salık buyur. Ben de gerekli emirnameyi yazdıracağım.